Arkadaşlar, bu çalışmamızda yazım kuralları konusuyla devam ediyoruz. Gerek tezler, gerek bilimsel makalelerde genellikle A P A altı veya A P A yedi atıf stili kullanılır. Buradaki A P A, American Psychological Association yani Amerikan Psikoloji Birliği kelimelerinin baş harflerinden geliyor. Her bir sayfanın üst, alt, sağ ve solundan iki nokta elli dört santim boşluk bırakılmalıdır. Kelimeler arasındaki boşluklar kelime işlemcinin özellikleri kullanılarak ayarlanmalıdır. Kelime işlemci yazılımı iki yana yaslı özelliği tercih edildiğinde kendiliğinden aradaki boşlukları ayarlamaktadır. Belli bir boşluk bırakılmak istendiğinde tab tuşuna basılması bize yardımcı olacaktır. Hangi yazı karakterleri tercih ediliyor diye bakıldığında A P A altıya göre on iki punto Times New Roman şerifli yazı karakteri. Ö B A videolarına döndüm telaffuzda yanlışlık olmasın diye. Hocamız da orada şerifli yazı karakteri diye anlatıyor ve şerifli yazı karakteri e, harflerin kenarlarında tırnakların olması anlamında kullanılıyor. Sans serif de tırnaksız yazı karakterleri demek. A P A yedi ile birlikte dijital ekranlarda kolay okunabilen sans serif yazı tipleri de kullanılabilir hale gelmiştir. Arial on bir, Calibri on bir, Computer Modern, Georgia on bir, Lucida Sans Unicode ve Times New Roman gibi. Sıkıştırılmış yazı karakterleri ya da kelime ve harfler arasındaki boşluğu azaltan özellikler kullanılmamalıdır. Rakam olarak kullanılan sıfırla harf olarak kullanılan O birbirinin yerine kullanılmamalıdır. Kelimeler satır sonunda kesinlikle bölünmemelidir. Satır aralığı özelliklerini çift olarak düzenlemek gerekir. Tezlerde bir buçuk diye belirtilmiş. Yazılar sola hizalı olacak şekilde yazılmalı, sağ kenar girintili olarak bırakılmalı ve kelimeler satır sonunda kesinlikle bölünmemelidir. Tezler için iki yana yaslanmalıdır. Sayfa numarası sayfanın sağ üst köşesine yerleştirilmelidir. Ama tezlerde sağ alt köşe veya alt ortaya yerleştirilebilir. Üst bilgi olarak eklenecek olan başlık, çalışmanın başlığının ilk iki veya üç kelimesinden oluşur ve üst bilgi olarak sağ üst köşeye sayfa numarasından önceye yerleştirilir. Buna tezlerde gerek yokmuş. Dergilerde sayfa numarasıyla üst bilgi olarak eklenen başlık arasına beş karakterlik boşluk bırakmak gerekir. Başlık düzeyleri bölümlerin hiyerarşik yapısını gösterdiğinden okuyucuların rahatlıkla aradıkları bilgileri bulmasını sağlar. Başlıklar numara ve harf kullanılarak etiketlenmemelidir. Sayfa düzenlemelerinde kesmelerden yararlanılabilir. A P A stilinin genel kurallarına göre on ve onun üzerindeki sayılar rakamla, onun altındaki sayılarsa yazıyla ifade edilmelidir. Fakat bu kuralın uygulanmadığı bazı istisnai durumlar da vardır.
Matematiksel ifadeler metin içinde belirtilirken okunaklı olabilmesi için her bir ifadeden sonra boşluk bırakılmalıdır. Şekiller ve tablolar gerçekten gerekliyse kullanılmalıdır. Şekilleri, görselleri eklerken ne ifade etmek istediğimizi, gerçekten şekle ihtiyaç olup olmadığı, ne tür bir şeklin ihtiyacımızı karşılayacağını göz önünde bulundurmamız gerekir. Sayfa düzenlemelerinde yeni bir başlığın, görselin, tablonun yeni bir sayfadan başlaması için kesmelerden yararlanılabilir. Şekiller için geçerli kurallar tablolar için de geçerlidir. Yalnızca tablo etiketlendirmeleri tablonun üzerinde verilir. Tablolara metin içinde tıpkı şekillerdeki gibi çapraz başvuruyla atıfta bulunulur. Aşağıdaki, yukarıdaki, sağdaki, yandaki tablo gibi ifadelerden kaçınılmalıdır. Tabloları etiketlendirerek isim vermek gerekir. Tablo isimlerine sayı numarasından sonra A, B gibi ekler getirilmemelidir. Şekiller için de aynı kurallar geçerlidir. Tablo başlıkları A P A altıya göre tablo numarasıyla başlık aynı satırda, A P A yediye göre de tablo numarası ilk satırda, bir alt satırda başlık şeklinde aynı satırlarda yazılır. Tablo sütunlarına isim verilmelidir. Tablolarda bazı hücrelere ilişkin bir veri olmadığında o hücre boş bırakılmalı, ancak elde edilmemiş ya da rapor edilmeyen bir veri varsa tire işaretiyle gösterilmelidir. Başka bir çalışmadan iki türlü aktarma yapılabilir. Biri, diğer çalışmalardan bilgiyi araştırmacının kendi dilinde özetlemesi ki buna dolaylı aktarma ya da alıntı denir. Diğeri de diğer çalışmalardan herhangi bir değişiklik yapılmadan aktarılması ki bu da doğrudan aktarma ya da alıntıdır. Doğrudan alıntılanan metnin kelime sayısı kırktan azsa metin içinde çift tırnak işareti arasında gösterilir. kırk ve daha fazla kelimeli doğrudan alıntılar yeni bir satırdan ve bloğun tamamı yazı alanının sol tarafında bir nokta üç santim boşluk bırakılarak düzenlenir. Alıntının tamamı çift satır aralığı olacak şekilde düzenlenir. Bu tezlerde bir nokta beş olabilir. Kanıt, açıklama veya kaynakları belirtmek amacıyla içeriğe ilişkin dipnot veya telif hakkında dipnotlardan yararlanılabilir. Okuyucuya detaylı bilgi sunmak istediğimizde okuyucunun dikkatini dağıtmamak için bu bilgiler eklerde verilebilir. Ölçme araçları eklerde sunulsa dahi başka kaynaktan alınmış, uyarlanmışsa telif hakkı izni belirtilmelidir. Şekil düzenlenirken şunlar göz önünde bulundurulur. Basılan tüm şekiller çalışmanın yayımlanacağı derginin tezin boyutlarına uygun olarak düzenlenmelidir. Paralel veya önem derecesi birbirine yakın olan şekillerin boyutları birbiriyle aynı olmalıdır. Şekillerde kullanılan yazıların büyüklüğü okunaklı olmalıdır. sekiz puntodan küçük, on dört puntodan büyük olmamalıdır.
Şekillerdeki sembollere ilişkin yazılar yalnızca ilk harfler büyük olacak şekilde düzenlenmelidir. Şekil içindeki her bir eleman önem durumuna göre vurgulanmalı ve yerleştirilmelidir. Okuyucuya şekillerle etiketlerin bir bütün oluşturduğu hissini vermek gerekir. Metin içerisine etiketlediğimiz görselleri, tabloları eklemek için başvurular menüsünden çapraz başvuru komutunu kullanabiliriz. Şekillerin başına tablolarda olduğu gibi tanımlayıcı ve açıklayıcı kısa bir başlık eklenmelidir. Çift satır aralığıyla boşluk bırakılmalıdır. A P A altıya göre şekillerin numarası ve başlığı şeklin altına aynı satırda yazılır. A P A yediye göre ise şekil numarası ve başlığı şeklin üstünde verilir. Ayrıca şekil numarası yazıldıktan sonra başlık bir alt satıra geçilerek yazılır. Tablolarla ilgili olarak şu kontrol listesi kullanılabilir. Tablo önemli mi? Tablonun ismi, başlıkları ve notları tam mı? Ve çift satır aralığı mı? Çalışmada kullanılan tabloların tamamı birbiriyle tutarlı mı? Tablo ismi kısa fakat açıklayıcı mı? Her bir sütunun başlığı var mı? Tüm kısaltmalar, italik yazı stilinin özel kullanım durumu, parantezler, çizgiler, özel semboller açıklanmış mı? Alfa gibi olasılık değerleri tanımlanmış ve yıldız işaretleri uygun şekilde kullanılmış mı? Tablo altına eklenen notlar, genel notlar, özel notlar ve olasılık değerlerine ilişkin notlar şeklinde sıralanmış mı? Tablo, derginin, enstitünün sayfa genişliğine uygun şekilde düzenlenmiş mi? Başka bir kaynaktan alınan ya da uyarlanan tablolara ilişkin gerekli dipnot eklenmiş mi? Ve son olarak tabloya metin içinde gönderme yani atıf yapılmış mı? Kaynak gösterimi, girişimcilik ve yenilikçilik konularına sonraki videomuzda devam edeceğiz. Arkadaşlar faydalandıysanız beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.